Fakat kardeşlerim size bir şey söyleyeyim. Yüce Allah Tebareke ve Teala'yı Rab olarak bilmekten, onu ilah olarak bilip ona ibadet etmekten, onun sınırlarına, yasalarına, koyduğu değerlere riayet edebilmekten önce bir şey gerekiyor. O da nedir biliyor musunuz? Rabbiniz Tebareke ve Teala'nın, o efendinizin gerçek bir zat olduğunu bilmektir. Rabbimiz Allah'tır. Rabbimiz kardeşlerim gerçek bir zattır. Hakiki bir varlıktır. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala kalplerdeki bir duygudan ibaret değildir. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala zihinlerdeki bir kurgudan ibaret değildir. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala dış dünyada gerçekliği olmayan soyut bir takım kavramlardan ibaret bir zat değildir. O gerçek bir zat. Dış dünyada, bizim haricimizde gerçek bir vücud ile, gerçek bir varlık ile var olan gerçek, hakiki bir zat. Önce bunu bilmelisiniz. Rabbimiz olan Allah Tebareke ve Teala gerçekten görüyor kardeşlerim. Gerçekten işitiyor. Gerçekten konuşuyor. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala gerçekten hoşnut oluyor, razı oluyor. Gerçekten öfkeleniyor, gazap ediyor. Gerçekten taaccüp ediyor. Gerçekten gülüyor, biliyor musunuz? Rabbiniz Allah Tebareke ve Teala gerçekten iki eli olan, yüzü olan, gözleri olan, ayakları olan, kendi zatına, şanına, yüceliğine yaraşır bir şekilde bütün mahlukatın arşının üzerinde, arş da onun tahtı demek, tahtının üzerinde şanına layık bir şekilde kurulmuş olan gerçek bir zat, gerçek bir efendi, gerçek, hakiki bir Rab. Rabbimiz Allah'tır deyince ne söylediğinizin farkında olun. Bir hayalden bahsetmiyoruz kardeşlerim. Bir hurafeden bahsetmiyoruz. Soyut bir şeyden, böyle zihinsel bir varlıktan bahsetmiyoruz. Rabbimiz gerçekten bir zat, gerçekten bir Rab.